Zoom.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Polosmart 229 lira almaya karar verdim.
Polosmart Zoom. Normalde internette 290 lira falan.
Telefon tutacağı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'de satılan Polosmart. Bu kamera tutacağı 360 derece dönme özelliğine sahip, sabit çekim, video, uzaktan kumanda. Bu telefon tutacağı ama sabit titreşimi engelleyen ve aynı zamanda işte tripod görevi de gören bir tutacak. Evet, bugün şimdi bunu size tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk açılış kutusu olduğu için internetten baktım 290 lira falan. Ben DJI'ni kullanmıştım. DJI'ninki çok güzeldi. Bu bak DJI'nin tabii ki tutmaz ama göreceğiz. Evet, açma kapama tuşu, telefon tutma şekilleri falan filan. Şimdi göreceğiz birazdan. Şarjım kaç? Şarjım da 9'muş. Diğer telefonumla çekelim. Arkadaşlar kumandası çok tatlı bir kumandası var. Bu yedek pili mi? Önce bir piline bakayım. Evet, yedek pili. Şimdi ürünü ben de ilk defa gördüm ve ilk defa inceliyorum. Uzuyor mu bu kadar mı? Tatlıymış. Ha, tamam. Bas sesine kız, şimdi çekime devam ediyorum. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonu her şekilde sabit tutuyor. Şimdi bir çekim yapacağım. Bir deneme amacıyla çekim yapacağım. Size de görüntüyle paylaşacağım. Yani bence başarılı bir ürün. Fiyat olarak da uygun geldi bana. Yani tabii size kalmış.
Bence gayet başarılı bir ürün. Yani tavsiye ederim. 230 lira hiçbir şey. Mesela arabayla giderken falan çekim yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonu her şekilde sabit tutuyor. Şimdi bir çekim yapacağım. Bir deneme amacıyla çekim yapacağım. Size de görüntüyü paylaşacağım. Hani bence başarılı bir ürün. Fiyat olarak da uygun geldi bana. Hani tabii size kalmış.